<laughs> Allah Allah.
Naci.
Ha.
Yapacak bir şeyim yok dostum.
Yok arkadaş ben atıyorum gelmiyor bana ya.
Gelir gelir.
Olsun olsun.
Adam bütün zevkleri yaşıyor ya. Vay anasını ya.
Çekmiyor mu?
Al.
Yok yok. Ben öyle iş yok. Allah Allah. Şurada video çekiyorum zaten. O rezilliği çekemem bir de ha. <laughs> Koydum şu an çekiyor.
Hani?
Aşağıda.
O aslında oradan çekecek bizi.
Dur.
Ha o tepeye koy, oraya oraya. Kuş bakışı yukarıdan alsın. Özgür bundan büyük mü?
Ne diyorsun oğlum sen?
Büyük onlar.
Özgür balık gelmiyor oğlum.
Aa, Cavs o. Bak bak bak. Vallahi Cavs. Vay ananı da. Değil mi? Kafasını gördün mü? Şurada atladı ya.
Yok ya.
Acayip ha. Balık da güzel ha vallahi bak. Bak bak yüzeye çıktı güzel.
Cavs ya bak.
Evet. Tamam.
Hiç asılmıyor mu?
Yok asılmıyor. Dinleniyor. Birazdan çekecek o.
Neyse dur beni küfür ettirme.
Bak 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 bak.
Aha. Nereye bu? <laughs> Sola çevir.
Vereceğim de. Ben biraz çekeyim. Ondan sonra sana vereyim. Levent gene çekiyorum büyük balığı. Bak bak surattaki sırıtışa bak sırıtışa. <laughs>
<laughs> Fatih Sine'ye hitaben. Orada düğüm mü olmuş ya? Düğüm geldi ama.
Hemen sar onu.
Aha bak tamam.
Sar da oraya geçsin.
Devam et bak şimdi. Kaçıracağım balonu.
Yok canım ben dokunmuyorum. Bırak yorulsun abi. Bırak acelemiz yok ya.
Yok yok.
O bir kafa atarsa var ya gider o.
Bu çünkü iki, iki tane var onun gibi. Rahat bak.
Hadi lan.
Anasını tövbe.
<laughs>
Dit.
Canın cehenneme.
Bir atlasa da.
Gelmiyor balık gelmiyor abi.
Nerede balık?
Yirmilik misine ya.
Şurada. Bir atlasa da.
Yok atlamasın abi
Yakınlaştı ama.
Görün.
atlamasın.
Yakınlaştı yakınlaştı.
Görüntü alalım mı?
Geliyor geliyor. Atlamasın iki kere atladı.
Naci Tor nerede?
Burada yanımda yanımda. Bak bak.
Öyle de.
Kameraya bir atlasın.
Al abi al şunu.
Sola gidiyor aman abi. Sola.
Ulan, ne diyorsun lan sen?
Kocaman kocaman.
Gir gir.
Dur abi dur, sakin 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 sakin. Kocaman kocaman.
Anam.
Sakin sakin sakin. Sakin.
Allah'ım. Sana geliyorum.
Sakin.
Polisi ara, yüz on ikiyi ara.
Sarıştır.
Bak gene kafam.
Bu yanını.
Önce bak bak.
Bu ne lan öyle?
Kocaman.
Ağza ağza.
Naci sağa geç, sağa geç.
Sağa geçiyorum zaten ben, sen dur.
Al onu Naci.
Abi bu buna girmez ki amına koyayım.
Ha buraya gir.
Bu buna girmez ki.
Gider gider.
Cidden zor giriyor. Ha tamam dur yavaş.
Naci.
Abi ayağımda bot yok amına koyayım. Sana dedim bot alayım diye. Şuna bak şuna. Şşş, şşş.
Yavaş yavaş.
Ulan adama gene kocaman balık geldi ya.
Dur atarım Naci, hadi gözüm.
Bunu geçin.
Hadi Naci. Kafadan al onu. Tamam, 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 tamam.
Bu ne la?
Vay amına koyayım.
Şöyle gel.
Bu ne lan? Eşek kadar balık çekti ya.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım adama bak ya.
Oğlum bu ne? Ana ağzından çıktı.
Çıksın.
Ulan var ya bak bana dua et bana bana. Bana dua et amına koyayım.
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Fatih'in toruyla alırdım bunu. <laughs>
Az elini koysana şöyle.
Neye koyayım oğlum elimi?
Ha, göstermek için ha.
Ne oğlum? Demin dedim ki bir beş, bunun iki üç katları var.
Allah'ım yarabbim.
Allah belanı versin.
Parasını
<laughs>
Of.
Adam çatır çutur çekiyor ha.
Bu ne oğlum? Böyle bir balık mı var la gölde?
Vallahi harbiden upuzun ya. Cidden bak bu diğerlerinden uzun abi.
Bu ne oğlum?
uzun geniş.
Ohohoho! Üçten büyük lan. Ohohoho!
Aşağı tutmayı.
Vay amına koyayım balığı kesiyor.
Bu ne la? Video mu alıyorsun?
Ha.
Naci'nin makineli. Abi bunu bir resim çek desem Facebook'a koyuyor. Fatih'e de resmini gönderiyor. Tamam, videoluk daha durum kalmadı.
Az kaldır göğsünü. Ha, tamam. Ha şimdi belli oldu.